Nihayet hepimiz evimizde ne varsa farklı ırmakların bir e, e, büyük nehr'e, bir okyanusa açılması gibi Türkiye'yi yeni bir dönemde demokrasi denizine açacak çabalara da omuz omuza vermemiz lazım. Her aşamada, her konuda istişare etme ihtiyacı içindeyiz ve bu istişareyi de. Yapısallaştırdık bir anlamda. Partiler arasında parlamenter sistemle ilgili yürütülen çalışmaları da bugün ele aldık. Ekonomiye dair konuştuk, sosyal e, devlet anlamında konuştuk, işsiz gençleri konuştuk, demokrasinin <laughs> geldiği noktayı konuştuk, hukukun, adaletin nasıl yerlerde süründüğünü konuştuk. Sayın Cumhurbaşkanı'na, geçmişte başbakanlık, cumhurbaşkanlığı, bakanlık yapmış kim olmuş olursa olsun, Açık ha. ve net bir şekilde birinci, ikinci derece akrabalarıyla birlikte mal beyanlarını içeride ve dışarıda açıkladıklarında ki ben buna bunun için bir araştırma komisyonu da soruşturma komisyonu da mecliste kurulsun dedim bana verip itham üzerine. İster Pandora'sı, ister P ile başlayan başka hangi dosyalar olursa olsun hepsinin sonunu getirecek olan şey şeffaflıktır. Bazı e kurumlarımıza göre güçlendirilmiş parlamenter demokrasi, bize göre iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter demokrasiye milletimizin feraseti, irfanıyla demokrasi yoluyla geçilecek. Sayın Erdoğan samimi ise gerçek bir anayasa konusunda Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sisteminin de tartışılacağı bir zemin başlatır. Sayın Erdoğan 2001'de partisinin kuruluşuna beni davet etti. 2015'te Sayın Erdoğan bana başbakan yardımcılığı teklif etti. Aynı Sayın Erdoğan 2020'de ne kadar milli ve yerli olduğumu ifade edip "Buyurun beraber bir berber dükkanı kuralım." dedi. Ben <laughs> bunu tamamen reddettim. HDP'yle Abdullah Öcalan'la Osman Öcalan'la PKK'yla Sayın Erdoğan ve paydaşlarına aralarına mesafe koymayı öneriyorum. Bu ülkede ölümle tehdit edildi. Evin basıldığı her şeyler oldu ama yani bana posta koyup benim de geri durduğum hiçbir hadise olmamıştır. Dayak yerim posta yemem abi. <laughs>